Ataberk abinin de kanalını açalım. Komutanım bunlar bizim. Cin, ben cinim. Sana 3 dilek hakkı sunuyorum. Ben 4 yapalım dilek haklarını. Oldu bile. Şimdi 3 dilek hakkın kaldı.
Nasıl?
Bir dilek hakkımı geri ver.
Oldu bile.
Yine 3 kaldı.
Şimdi
Bir tane gitti, bir tane geldi.
Ananı sikeyim, yine 3 kaldı. Orospu cin.
İki dilek hakkımı geri ver.
5 yapsa sorun çözülecek gibi.
Serin bir yaz akşamı hangi balkonu seçiyorsun? Korkunç burası.
Bu.
Ya yok yok yok.
Çok iyiymiş.
Yok.
Yok ya.
Yok.
Bence güzel ya.
Şehir çocukları belli.
Burası da yok. Burası da yok.
Ya.
Burası hiç yok.
Botanik var.
Bu.
Bu da değil.
Olur ya.
Hala bir ya.
Hiç değil
4 iyi.
40 yılın başı ailecek çıktığımız yemekte annemin canım evladım diye çekip paylaştığı şahesi.
Ya şimdi evet, güzel bir soru.
Bence de.
Ama
Kanka sence farklı zamanlarda 10 kişiyle yatmış kız mı? Aynı anda 3 kişiyle yatmış kız mı?
Farklı zaman ya.
Farklı zamandır abi, bu ne ya?
Gruba karşıyız.
Evet abi, gruba ne karşıyız ya.
Abi
Başka seçenek yoksa mecbur.
Ya Bu arada
Yatmamış kız. Bir dakika şimdi yatmamış yatmamış kız diyenlere
Aynen, aynen.
Pompalayan.
şunu diyeceğim. Şunu diyeceğim. Mesela şu an bir tane kız geldi. Dedi ki işte ben cinsel açlık çekiyorum. Siz bir şey yaşamak istiyorum. Onunla yaşamayacağım mı? Yaşayacaksın. Sonra hayatının aşkı da sana gelip ben de ilişki kurmamış erkek istiyorum desene yarrak yiyeceksin.
Yaşamam.
Abi çok basit. Eğer sen
Ben böyle düşünüyorum. Kendin bir ilişki yaşamadıysan bunu isteyebilirsin.
İstersin.
Ha, özgürsün. Bunu yaşayıp da isteyebilirsin.
Tabii. O karşıya kalmış.
Ama o biraz bence etik olarak yanlış.
Cevabı pek de olmayan bir soru amına koyayım.
Sen taksiden indiğinde 50 bin lirayla bindin, 6 bin lira ödedin. Kaç paran kaldı?
Kaç paran kaldı?
Gürkan bizim matematik şeyi.
Kuzi, kuzi.
Canım oğlum spor yapıyor.
Gecikme 20 gün, regl gir.
E-regl gir yazıyor basıp.
Gir bas.
Aa, anlamadınız değil mi? Lan. Ah kızım.
Ne?
Ah kızım.
He. Geçmiş olsun. Nur Nur topu gibi <laughs> çocuk.
Hamile kalmış oğlum.
E-regl gir yazıyor.
Hoş geldin Gürkan bebek.
Lan hamile kaldı.
10 hafta süreleri var ya.
Nereden biliyorsun abi bunu ya?
Türkiye'den çekilen Honda çalışanlarına 48 maaş ikramiye verdi.
Oo.
Honda niye Türkiye'den çekildi ya?
Çekildi mi lan
Bayağı oldu herhalde ya.
Bayağı oldu ya.
Yani böyle hani kötü etkilediğin için kariyerini.
Oğlum salak mısın? Takılmasaydı benimle o zaman ya.
Yani vardır bir bildiği.
Allah. Çok üzücü bir şey.
Allah.
Oh. Ah siktir.
Savcılığı aldılar da savcı bekliyorum. Neden anlattım sonra iptal o zaman bugün. Kelepçe var elimde, fazla yazamıyorum. Of tamam.
Of tamam mı?
Dostum kaç kurtar kendini, öyle söyleyeyim bak. Kaç. Harbi kaç yani.
Hangisi hangisinden kaçıyor?
Kelepçeli olan. Gerçi kaçacak bir yerinde yok. Dört duvar. Ya. Şimdi kalk ye kedi.
Peki şu anda fikriniz değişti mi?
Hayır.
Senin Tuğçe?
Üvey oğluyla kaçan anne yayına katıldı. Müge Anlı fikriniz değişti mi? Çocuğuyla kaçan üvey anne ne konuda? Müge Hanım. Rusya-Ukrayna savaşı konusu. Nasıl yani?
Ne konuda Müge Hanım?
Rusya-Ukrayna savaşı hakkında.
Yo, onda görüşümüz net.
Russia.
Gözlük takmayı seviyorum çünkü nereye baktığım belli olmuyor.
Aa,
Oğlum bu zamanlar güzeldi ya. Sipariş nerede? Ananın amında. Şaka yaptım kanka, üzülme, yoldaymış yemeğin.
Yani siz ana sınıfı içinde bina yaptırdınız.
Evet.
Artık bu okul
4 tane öğretmenim var. Bir de sikiş öğretmeni var.
Ne?
Ne?
Hangi ders olabilir lan o?
Ananı avradım.
Çeneye bak oğlum. Nasıl?
Mobilet Siren Transformers. Hayalim ya.
10-12.
Gidelim İbrahim. Bahar gel.
Bu bir tane abi var chat. Hintli bir abi bir oyun oynuyor. Bir tane çubuğu şeyi atıyor böyle. O sekerken diğerini de atıp ona çarptırtıyor falan. Onu nereden buluruz acaba ya?
Gidelim İbrahim.
Taso gibi, evet.
Gideriz.
Asla gitmeyeceğimizi bilmemize rağmen agamın attığı mekan reislerine yanıt verir. Bir eski binim olsun mu ya? Kaç para şu an eski binler?
Kaza yaparsın, boş ver.
Eski binler kaç para?
Bakalım.
Pahalı.
Ya yapsam ne olacak ki?
Çok pahalı.
Yan yan gidiyorum. Yandan çarparım.
Ne?
Aynen, kaputla bagaj olmasa sıkıntı yok.
2,5, 3.
Ney?
Eski bin çok az bulunduğu için.
Aha.
2,5 TL lan senin 5 liranın yarısı.
Abi ehliyetin nerede? Devlette.
Benim sosyal anksiyete ama.
Eyfel Kulesi'nde mi yapıyor bunu?
Ha, inerken aşağı.
İyiyim aslanım, siz nasılsınız?
Bu ne ya?
Böyle bir enerjim düşmüş gibi geldi.
Yo, aslında iyiyim.
Ha, iyisin.
yani, Evet.
Yani fıstıkları yemişsin belli. Dudaklarına da bulaşmış.
Evet, biraz öyle
Biraz da gözlerinde. Biraz da bakayım.
Böyle yan tarafta.
Gerçekten.
Ya.
Aslanım benim.
Ben çok seviyorum mesela.
Beyler ben geçen
Güzel ya.
birisinin evine gittim. Otoparktan hani bloğa gireceksin ya, rezidans. Yani zaten zengin bir otopark şeydi. Rezidans ama şöyle söyleyeyim sana, hayatımda ilk defa gördüğüm eski klasik arabaları gördüm. Şok oldum. Allah çarpsın. Abi bu da 34 diyor lan. Aynı yer mi acaba?
Türkiye lan.
Aynı yer mi acaba?
Ben ta bu Portekiz'in Belenenses takımını tutuyorum. Hiç de takip etmiyorum. Kafam çok rahat.
Keşke ben de.
Bu ne ya?
Kanka bu nasıl edit ya?
Terlik.
Terliğe göre tuvalet işte.
Ya terliğe göre tuvaleti geç böyle. Bu nasıl tuvalet? Ne o? Yan yana mı sıçacağız?
Bu ne oğlum sen?
Ne muhabbet sana?
Abi.
Kapalı çarşıdaki tuvaletleri gören.
Artı bir.
Kardeşim kolay gelsin. Eğer senin seçtiğin harekette benden daha ağır kaldırırsan 500 TL, Instagram'ı takip ediyorsan parayı ikiye katlıyorum.
Ben sana 1000 lira vereyim. Siktir git.
Siktir git buradan.
Fener'in eski tek oyuncuları niye Fener'i yenince böyle hareketler yapıyor?
Bu Emir Evet,
Ay küfür ediyorlardı. orada ona.
Bir tanesi de var ya böyle konuşmada yapıyor böyle kafasını sallıyor, gözü kırpıyor.
O Fener'in hala şeyi yönetim kurulunda mı ne?
Hayvan.
Madrid ya ikinci takım oynuyor.
2011-2012 sezonunun ortasında forvetleri Şamak ve Gervinho'yu Afrika Kupası'na yollayan Arsenal'in 2 aylığına bir forvet oyuncusuna ihtiyacı vardı. 2 aylığına kimi alabilirlerdi ki? Kim kabul ederdi böyle bir şeyi? Tabii ki Thierry Henry.
Ronaldo nasıl koyuyor Henry?
Siktir lan! Henry
İadeniz sağlanmayacaktır. Bekliyorum. Bekleyebilirsin Zeynep Hanım. İadeniz sağlanmayacak. Sağlanacak. Sağlanmayacak.
Giysilerimizi ortalama sadece 7 kez giyiyoruz ve çöpe atıyoruz. Bir eşofmanım vardı, 4 yıl kullandım, sonra kestim, 4 yılda şort olarak kullandım.
Bana sorma bu soruyu.
Giysilerinizi en fazla 7 defa kullanıyorsunuz. O sırada Gürkan'ın kaza. Ortaya çıkışı.
Oğlum ben en az 7 kere yayında giyiyorum ama.
Kullandım, sonra kestim, 4 yılda şort olarak kullandım.
Oy.
Kıymetli arkadaşlarım, bunca emekten sonra nihayet tünelin sonuna varabildik.
Oldu mu böyle çekip giderken canın acımadı mı bir kere?
1 milyar dolara vermeyecek bir insan tanımıyorum.
Mükemmel.
GTA San Andreas uçak şeyi bura.
Bunu gerçek uçak
Mezarlı
Kanka. Özür dilerim.
MTA mı oynasak ya?
Daha yüklemediler ki.
Niye yüklemiyorsunuz lan?
Geldiniz canlı yayına. Esra Erol, ben ATV'deyiz. Yani bir anda mı yayına bağladılar anlamadım ki.
Abi şey kilitlendi be beyler. Instagram'ı kilitlediniz ha.
Herhangi bir hesabımı herhangi bir kız arkadaşıma vermem.
Artı bir.
Hesabımı isteyecek kadar bana güvenmiyorsa yanımda da yeri yok.
Artı bir.
Ben bu arada başka kızlarda yazarım.
İsmail Kartal. Lan Fener'i yaktı, şimdi de bizi yakacak. <laughs> Biz bunu antrenör yapar mıyız ya?
Ya abi.
Ümidi bile antrenör yapmamış. Ali Koç çok büyük başkan ya.
Yeter ya.
Ananı sikeyim. Varız ya bu edit işinde.
Çok güzel bir araba ya.
BMW oğlum olay.
Sakince.
Onu ananı avradını. Onu bana yap, ben de kaçarım amına koyayım.
Sakince, sakince.
Bak sana gidelim.
Nasıl?
Nasıl yani ya?
Bir oyalamayınca bir tez daha.
Ya oğlum komik değil.
Ya bu ne?
Maskar gözlüğü çıkar.
Çıkaramam.
9 ay oldu.
35 derece havada gezerken BİM'in klimalı kapı. Oğlum var ya.
Ben gerçekten Toprak'a inandım. BMW'yi gerçekten dünya şampiyonu yapabileceğine. Bana da abi ne diyorsun, nasıl yapabiliriz dediğinde vallahi ben Toprak şöyle bakıyorum dedim. BMW'nin bir tane eksiği var. O da sensin dedim. Eğer sen BMW'ye oturursan Allah'ın izniyle biz dünya şampiyonluğunu alırız ve gerçekten dünyadaki ismini başka bir yere taşırız. Ben Toprak'ın yeteneğine inanıyorum ve Allah'ın izniyle BMW ilk şampiyonluğunu Toprak verecek.
Çok iyi.
Sen son virajda birinci oldu ya.
Çok iyi ya.
Son viraj ha.
Bunu herkes yapamaz abi. Bu bol taşak ister yani.
Tabii oğlum.
Ducati oğlum, Ducati bu zamana kadar yenemiyorlardı.
Vay be.
Daha çok başarılar gelecek bu adamlar.
İnşallah inşallah.
Bana da verseler BMW ben de geçerim he.
Yani?
Arkaya biz kötüyüz aynen storiesi de atarsın.
Aynen. Kollarımı da sıvazlarım öyle.
Zamanı geldi diye düşünüyorum.
Ulan ya.
Heyecan her yaşta güzel bir şeydir.
Hazard da mı gidiyor ya?
Ama her
Hazard çoktan yok oldu oğlum.
Ha.
Tutkuyla atılan yanlış adım.
Bu adam Real Madrid'de Ronaldo'nun yerini dolduracaktı. Kendi yerini bile dolduramadı amına koyayım.
Dayı adam sakatlıktan kurtulamadı.
Sakat kaldı full. Bak yine full set post yapmışlar. Bak üzüleceğiz yine.
Tabii Berk abim set post yapıyor.